Keyifli bir Excel akşamına hoş geldiniz. Başlayalım. Bugün Excel'de örnek bir tablo oluşturalım ve örnek tablo üzerinden ilerleyerek biçimlendirmelerle ilgili detaylara bakalım. Sonra belki farklı örnekler, farklı uygulamalar dersin akışına göre yaparız. Şimdi önce basit bir tablo oluşturalım arkadaşlar. Diyelim ki buraya ürünler ve buraya da ürün boşluk 1 yazalım. Bunu da aşağı kadar şöyle 10 tane ürün olacak şekilde çekelim. Buraya da satışlar diyelim. Eşittir. Rastgele arada. Bu bildiğiniz gibi rastgele sayı üretecek. 100 ile 500 arasında rastgele sayı üretelim. Bu hepinizde bu örneği izlerken bunu denediğinizde farklı rakamlar gelecek. O yüzden şaşırmayın. Sağ butona basın, kopyala diyelim. Sağ buton değer yapıştır diyerek bunları da değer olarak düşürelim, dönüştürelim. Ve burada da örneğin şöyle iki tanesini, hatta üç tanesini sıfır yaptım. Şimdi soru bu. Soru şu. Hatta bunlar arkadaşlar şöyle yapalım. Bakın 1000 ile 2000 yapacağımıza göre 10 ile gelin bunu kopyalıyorum burayı. Şuradaki rakamları seçtim. Sağ butona bastım. Özel yapıştır yazısının üzerinde sol butona basarak değerler çarp diyerek bunları şöyle binlik basamaklarına ayıracak şekilde binlik basamaklara, binlik rakamlara dönüştürelim. Rakamları buradan seçtim. Bunları binlik basamaklarına ayırmak için ne yapıyoruz? Ctrl, Shift, ünlem tuşlarına basıp binlik basamaklarına ayırıyoruz. Peki soru şu. Sıfırları nasıl gizleriz? Sıfırları burada nasıl gizleriz? İyi akşamlar sayın moderatörlerimiz katıldılar. Burhan Bey, Ezel Bey, Şefik Bey, Mustafa Bey, Kalp Bey ve Sultan Hanım. İyi akşamlar hepinize arkadaşlar. Soru bu. Sıfırları nasıl burada gizleriz? Sadece sıfır olanları gizleyeceğiz. Şimdi burada farklı yöntemler var. Şöyle yapalım bakın. Hatta şunu yapalım. Sıfırlar nasıl seçilir?
Birinci soru. Nasıl gizlenir? İkinci soru. Şimdi elinizde bir satış tablosu var ve bu satış tablosunda sadece sıfırları seçmek istiyorsunuz. Önce ne yapıyoruz? Rakamların olduğu aralığı seçiyoruz. Buradaki sıfır değerlerini seçmek için Ctrl F'ye basıyoruz, değil mi? Aranan kısmına geliyorum. Sıfır yazıyorum. Tümünü bul dediğinizde bakın 10 tane hücre buluyor. Aslında ama dikkat edin, bizde sadece kaç tane sıfır var? 3 tane sıfır var. Şimdi 3 tane sıfırı bulmamız lazım sadece. Ctrl H İhsan Bey değiştiri karşımıza getirir. Ctrl F bulu karşımıza getirir. Buradan 0 yazarsanız bu tabloda 0 içeren tüm hücreleri buldu bakın. 2150'deki 0'ı, 3400'deki 0'ı, 4520'deki 0'ı gibi hepsini buldu. Biz sadece 0 bulmamız lazım. Buraya gelip 0,00 yazsak, yani şurada gördüğünüz gibi tümünü bul desek hiçbir şey bulmaz. Buradaki değeri kopyalasak, buraya gelsek, yapıştırsak, tümünü bul desek gene bulmaz. Bunun yolu sevgili arkadaşlar, buraya geldikten sonra 0 yazıp seçenekler kısmına gelmek. Seçenekler kısmına geldikten sonra da tüm hücre içeriğini eşleştir diyerek sadece 0 olanları bulmak ve tümünü bul dediğinizde bakın sadece 3 tane değeri buldu. Şimdi sadece 0 olan hücreleri nasıl seçeceğim? Tümünü bul dedikten sonra bakın bunları buldu. Aşağıda herhangi birine tıklayıp şurada gördüğünüz pencere içinde herhangi birine tıklayıp Ctrl A'ya basarsanız tüm 0 içeren hücreleri buradan direkt bakın buluruz. Daha sonra bunu kapatıp örneğin temizle dersek sadece 0 içeren hücreleri temizleriz ya da mesela başka bir rakamla değiştireceksek bunları bununla değiştiririz. Sıfırla bir rakamı değiştiririz. Peki. Ben şimdi burada tabloda sıfırları nasıl gizlerim? Şöyle geldim. Burayı seçtim. Şurada İbrahim Özbek Bey'in yazdığı bir kısa yol var. Onu kopyalayalım. Buraya geldik. Sağ buton hücre biçimlendir. İsteğe uyarlanmış. Buraya da geliyoruz. Şu tür kısmını silip bunu buraya yapıştıralım. Tamam dediğiniz zaman bakın sıfırlar gizleniyor. Ama bu sefer değerler binlik basamaklarına ayrılmıyor. Binlik basamaklarına ayrılmıyor dikkat ederseniz. Burada arkadaşlar şöyle bir yöntem yapalım. Bakın sıfırları gizlemek için İbrahim Özbek Bey'in kısa yolu doğru. Benim blog sayfamda yazdığım bir kısa yol ama bunu aslında şöyle yapalım. Sağ butona basalım. Bakın. Hücre biçimlendire gelelim.
İsteğe uyarlanmışa gelelim. Mesela burada şunu seçelim. Hani eksi değerleri de kırmızı gösterecek şekilde burayı seçelim. Nokta sonuna gelin, bunu bir noktalı virgül koyun. Tamam diyelim bakalım. Bakın direkt ne gitti? Ondalıklar gitti. Tekrar sağ buton hücre biçimlendir. Burada o zaman şöyle şu sıfır noktasının sonuna gelin, bakın şöyle virgül koyun, 0 0 koyalım, ondalık koymuş olalım. Virgül 0 0. Normal pozitif değerler. Burada arkadaşlar şey gibi düşünmeyin. Pozitif, negatif ve sıfır olarak bunlar karşımıza geliyor. Burası pozitif değerleri böyle göster. İlk noktalı virgüle kadarki değer biçimlendirme. Şurası pozitif değerleri gösterir. Sonra sıfırı göstermiyor, eksiyi gösteriyor. İkinci kısımda eksi değeri göster. Eksiyi böyle göster diyorsunuz. Son kısımda şuraya yazdığınız kısımda ise sıfır değerlerini bu şekilde göster diyorsunuz. Bunları bu şekilde yapıp tamam dediğinizde bakın ondalık küsuratlar da karşımıza gelir. Tamam mı? Bir tablo oluşturdunuz. Bakın şöyle yapayım. Mesela diyelim ki ürünler, işte ürün 1. Çektik aşağı kadar. Buraya aylar, bunu da aralığa kadar seçtim. Şu bölgeyi de seçiyorum. Dikkat edin. Eşittir rastgele arada 50 ile 900 arasında kontrole basın, basılı tutun, enter'a basın, rastgele bir sayıyı ürettik. Sağ butona basalım. Kopyala diyelim. Tekrar sağ buton, değer yapıştır diyelim. Bunları değere dönüştürelim. Yaptım. Şimdi rastgele aradan rastgele yerlere şöyle 5-10 tane 0 yapıyorum bak. Şöyle 0 yaptım. Şimdi bu tabloda birinci aşamada mesela 0 içeren hücreleri renklendirmek isteyebiliriz. Bunun kolay yolu ne? Burayı seçerim. Koşullu biçimlendirme, hücre kurallarını vurgula. Eşittir 0 yazarım. Bakın buradan direkt istersem özel biçim deyip sayı kısmına gelip isteğe uyarlanmış kısmına gelip şu şekliyle 3 tane noktalı virgül koysak bir deneyelim bunu. Bakın gizledim. Koşullu biçimlendirme kullanarak bunu bu şekilde gizledim. Tekrar edeyim burayı. Geri aldım bakın. Koşullu biçimlendirme. Hücre kurallarını vurgula. Eşittir 0. Şimdi sıfırları renklendirmek istiyorsanız yaptık. Okey. Ama ben sıfırları gizlemek istiyorsam özel biçimlerim İsteğe uyarlanmışa gelirim. Buraya arkadaşlar 3 tane noktalı virgül yazmamızın esprisi aslında şu. Çünkü birinci noktalı virgül kısmı, yani şöyle düşünün. Şurası noktalı virgül. Şuradan tekrar geleyim. Şurası ya da şöyle diyelim. Noktalı virgül işte 0 0 noktalı virgül 0 0. Şu ilk noktalı virgüle kadar olan kısım pozitif değerlerin nasıl görüneceği. Aradaki noktalı virgül iki noktalı virgül arasındaki kısım negatif değerlerinin nasıl görüneceği. Sondaki kısım ise sıfır değerinin nasıl görüneceği. Şimdi biz buraya gelip 3 tane noktalı virgül yapınca ne yapıyoruz? Normalde bunu nerede kullanıyoruz? Her şeyi gizlemek için kullandığımız bir özellik bu. Ama burada koşullu biçimlendirme olduğu için sadece sıfırları gizliyor. Normalde bunu nasıl yapıyoruz? Örneğin şurayı seçtim ben. Hatta şöyle düşünelim. Benzer örnekleri yaptık. Eşittir dedim. Buradaki değerleri aldım buraya. Bunu aşağı kadar çektim. Ve koşullu biçimlendirme renk ölçeklerinden şöyle yeşil beyazı yaptık. Ama burada rakamları gizlemek istiyoruz. Rakamları gizlemek için de ne yapıyoruz? Sağ buton hücre biçimlendir. İsteğe uyarlanmış kısmına gelip 3 tane noktalı virgül. Bakın bu ilk noktalı virgül. Diyorum ki ben sıfırdan büyükler için hiçbir şey yapma. Negatifler için hiçbir şey yapma. Sıfırlar için hiçbir şey yapma. Boş getir anlamında. 3 tane noktalı virgülün esprisi bu. Tamam dediğinizde burayı yazı, metin, tarih ne varsa gizliyor. 3 tane noktalı virgül koymamızın esprisi biçimlendirmesinin boş getirilmesi. Hiçbir biçimlendirme olmaması sağlamak için. Bu aslında çok da güzel bir Excel şakası olur arkadaşlar. Bakın. Excel'i açık bırakan bir arkadaşınızı şöyle düşünün. Sayfa 3'e getirdim. Bakın. Şimdi ben buraya bir şey yazıyorum ya. Yazdığım her şey buraya geliyor. Düşünün. Peki şöyle yapsam. Arkadaşınız Excel'i açık bıraksa. Bakın. Açık bıraktı gitti. Ve siz şöyle bir işlem yaptınız. Şuraya geldiniz. Yukarıdan bastınız şuraya. Tüm sayfayı seçtik mi? Sağ buton hücre biçimlendirden isteğe uyarlanmışa gelip buraya 3 tane noktalı virgül koydunuz mu? Tamam dediğinizde görünürde bakın hiçbir şey yok. Şurada genel yazdığına yazmadığına dikkat etmezse bunu yakalayamaz. Görünürde hiçbir şey yok. Buraya geldi, şimdi bir liste oluşturacak. Buraya geldi bakın, ürün 1 yazdı. Enter'a bastı. Yazı kayboldu. A, B, C yazdı. Enter'a bastı. Yazı kayboldu. Rakam yazıyorsunuz. Bakın kayboluyor. Güzel bir Excel şakasıdır bu. Bu şekilde bakın hiçbir şey ekranda gözükmez. Sonra teknik desteği ararlar Excel bozuldu diye. Neden? Şuradan seçip buradan genele dönüştürürseniz, böyle bir şeyle karşılaşırsanız da tam tersini yapın. Bunu buradan görürüz. Peki sıfırları bu şekilde ben gizledim bakın.
Şöyle bir işlem yapsak. Mesela 1000'den büyükse yanına kiloton gibi bir şeyler yazsak adam klavyeyi kırar. Doğru Şefik Bey. Doğrudur. Mesela şöyle bir işlem yapsak. 500'ün üzerindekiler, yani şöyle düşünün. Büyük 500 değerleri mavi yazsın. 500'den küçükse de örneğin kırmızı yazsın. Nasıl yapacağız bunu? Bir düşünün bakalım hadi. Buradaki değer, şu seçtiğim aralıktaki değerler. 500'den büyükse bir hücre değeri, oraya oradaki rakam gözükmeyecek. Sadece mavi yazacak. Eğer değer 500'den küçükse sadece kırmızı yazacak. Bunu nasıl yaparız? Şuraya yapmak kolay. Eşittir eğer şuradaki değer büyük 500 ise mavi yap, değilse kırmızı yap deyip bunu yan tarafa eğer kullanarak bunu rahatlıkla yaparız. Benim amacım elinize gelen bu değerlerde direkt buradaki mavi ve rakamlar yerine mavi ve kırmızı yazmasını sağlamak. Burayı seçelim. Ctrl 1 ya da sağ buton hücre biçimlendir aynı yer, ya da gelip şuradaki sayı grubu var ya bakın. Şuradan bastığınız zaman da aynı yer gelir. 3 tane yolu var. Sağ buton hücre biçimlendir. Birinci yol. Ctrl 1 ikinci yol. Şuradaki sayı grubunun hizalama grubunun altındaki şu düğmelere basıp şuradan sayıya getirmek, ama kısa yolu şurası. Buna bastığınız zaman da direkt burası gelir. Bu da üçüncü yol. İsteğe uyarlanmışa gelelim. Şu genel kısmına gelelim. Bakın. Köşeli parantez içinde. Yok. Mavi yazacağız ama mavi yazdıracağız. Maviye boyamayacağız Efrail Bey. Tabii köşeli parantez önce buldum. Heh. Büyük eşit 500 köşeli parantezi kapatın. İse mavi yazsın. Değilse yani şeyse kırmızı yazsın. Sıfırsa örneğin sıfır yazsın. Bakın şöyle yazdım bunları. 500'den büyük eşitse mavi yazacak buralara. Rakamları gizleyecek, bir deneyelim. Tamam diyelim. Gördüğünüz gibi bakın hepsine mavi rakam 0 diye yazdım. Şurada bir yanlışımız var. Sıfırlar hep 0 getirdi. Tekrar bir hücre biçimlendire gelelim. Şu sıfırı buradan bir silelim bakalım nasıl olacak.
Tamam diyelim. Hepsini boş getirdi. Tekrar sağ buton. Hücre biçimlendir. Peki şöyle bir işlem yapalım. Burayı boş bırakalım. Şuraya bir noktalı virgül daha koyun. 0 için. Şöyle yani pozitif 0 negatif gibi düşünün. Tamam diyelim. Bakın şimdi 500'den küçüklere de kırmızı yazdım. Bir nevi eğer, ama eğer dikkat ediyorsanız sonucu ayrı bir hücreye yazdırır. Buralara yazdırır. Bu ise direkt liste üzerinde renk vermek için kullandığımız bir yer. Aslında bakın şurada 266 yazıyor. Ama biz bunu biçimlendirme ile kırmızı o renkte getirdik. Böyle bir tabloyla karşılaşırsanız da şaşırmayın. Buradan da şunu bir deneyelim. Hücre kurallarını vurgula eşittir. Örneğin mavi desek. Bakın bunları bulmuyor. Çünkü bunlar metinsel değer değil. Bunlar biçimlendirme. Çünkü buradaki rakam bakın 173. Dikkat edin bunlara. Hücreye geldiğiniz zaman burada 696 yazıyor. Mavi kırmızı yazmasının görünüm dışında bir önemi yok. Tekrar bunu geri alayım. Hatta şöyle seçelim. Şuradan da normal sayıyı dönüştürdüğünüzde bakın karşımıza değerler geldi. Peki şunu bir deneyelim. Hiç 1000'den büyük değerimiz yok. Şöyle bunun şöyle birkaç tanesini büyütelim. Şöyle 1000 yapalım. Şöyle. Burayı seçtim. Tekrar sağ buton hücre biçimlendir. Mustafa Bey bir deneyelim onu. Kopyala yapıştır yapınca döner miyi? Denemem lazım. Bilmiyorum yani. Ben de bakayım. Hangisini yapmıştık? Şu. 500'den büyükse burada şöyle deneyeceğiz. Diyez nokta diyez diyez 0,00 boşluk ton diyelim. Mesela 500 demeyeyim de 1000 diyelim. 1000'den büyükse ton yazsın yanına. Değilse tekrar diyez nokta diyez diyez 0,00 boşluk kilo. Yani 1000'den büyük olanların yanına ton yazacak. Diğerlerine kilo yazacak. Tamam diyelim. Kilolar geldi.
Şöyle. Evet, şimdi bakın yazdı ama burada tabi 1.1189 ton ifadesini düzenlemek lazım. Bu şekilde sanki tonmuş gibi ifade geldi. Ya da şöyle yapalım tekrar. Seçelim. Sağ buton hücre biçimlendir. Buradaki çünkü ton ifadesi yanlış olur. Bunu direkt şöyle örneğin kilo yazsak. Hatta o zaman şuna gerek yok. Boşluk kilo desek şöyle. Direkt bakın hepsine kilo yazar. Bu yöntem güzel bir yöntemdir. Çünkü toplam almalarda işe yarayan bir özellik. Mesela şu rakamları şuraya yapıştırayım bakın. Sağ buton hücre biçimlendir. İsteğe uyarlanmışa gelin. Ondalık olmasın. Şu virgülden sonraki 0 0 şuradaki arkadaşlar gördüğünüz gibi ondalık. Ondalık olmasın. Ve buna da adam bölü örneğin saat diyelim. Bakın şöyle. Tamam dediğinizde buraya adam bölü saat yazar. Ya da tam tersi burayı seçtim. Sağ buton hücre biçimlendir. İşte adam saat yazmasın da örneğin litre yazsın. Şöyle sadece bunların sonuna litre yazdırabilirsiniz. Şundan ne farkı var? Ben şöyle de yazabilirdim bunu. 2.150 boşluk litre. 3.320 boşluk litre. Şimdi böyle yazdığınız zaman arkadaşlar bunların toplamları alınmaz. Bakın say diye geliyor karşımıza. Bu şekilde yazarsak bunlar normal matematiksel işlemleri rahatlıkla yapabiliriz. Tamam mı? İfadelerin sonuna bu şekilde yazabiliyoruz. Eğer kiloton gibi ifadeler yazmak isterseniz de bu şekilde bakın elle yazmaktansa genelde çünkü yanlış yapılan bir şeydir bu. Bunu bu şekilde biçimlendirme yoluyla yapmak gerekebilir. Peki şöyle bir işlem nasıl yaparız onu bir bakalım. Mesela şuradan diyelim ki şöyle yapalım. İller diyelim. Hangi şehirdesiniz arkadaşlar? Bulunduğunuz ili bir yazın bakalım. Hangi şehirdesiniz? Bulunduğunuz ili bir yazın lütfen. Daha sonra onu madde imli şekilde nasıl yaparız'a bir bakalım.
Birinci ilimiz Antalya, İstanbul, Çorum, Adana, Bursa, Kayseri, son 3 il Kırıkkale, İzmir, Bursa ve Astara. Yeterli, yeterli. Azerbaycan. Tamam. Peki. Şimdi ben bunları buradan bir kopyalayayım. Word'u açalım. Buraya bunu yapıştırdığımızda ve bu tabloyu seçip tablo tasarımından, düzenden metne dönüştürdüğümüzde bunları dönüştürdük. Şimdi bunlara burada Word'de madde mi vermek gayet kolay. Hemen şuradan şak diye veriyoruz bakın. Buradan istersek numara da verebiliyoruz. Buradan maddemini veriyoruz. Excel'de bunu nasıl yapacağız? Excel'de maddemi verme gibi bir ifade yok. Şimdi burada Excel'de maddemi vermek için şöyle bir işlem var. Ekleden, simgelerden simge diyelim. Ve madde mi olacak şekilde bir simgeyi şuradan rastgele seçiyorum. İşimize yarayan bir şey bulabilir miyiz? Mesela şu olabilir. Bakın. Şöyle nokta olan, tire olan. Şu mesela. Bakın. Rastgele bir tanesini buldum. Ekle diyelim. Kapat diyelim. Buraya geldi. Bunu buradan kopyalasam. Bakın normal Ctrl C ile kopyaladım. Buradaki değerleri seçsem, sağ butona basıp hücre biçimlendire gelsem, isteğe uyarlanmış kısmında genel kısmına gelip bunu yapıştırsam, boşluk bırakıp ve add işaretini eklesem bakın. Normal mailde kullandığımız add işareti. Tamam dediğiniz zaman gördünüz mü? Bakın madde imlerini Excel'de de çok rahat kullanabiliriz. Tekrar yapayım. Geri alıyorum bunu. Adana'yı da büyük harf yazalım bu arada. Tekrar yapıyorum bakın. Ekle, simge, tekrar simge. Bu simgeler kısmından arkadaşlar madde işareti kullanacağınız herhangi birini seçebilirsiniz. Bak denemek lazım. Farklı farklı şekiller var. Bir tanesini buradan bulup Kullanabileceğimiz türde. Şu tire mesela bakın. Tireyi buradan seçtim. Ekle diyorum. Kapat diyorum. Tire geldi buraya. Daha sonra bunu tiremizi yalnız göremiyoruz ama şöyle bir kopyalayalım. Rakamları buradan veriyi seçtim. Hücre biçimlendire geldim. İsteğe uyarlanmışa gelip yapıştırsak. Yok bakın tire olmadı. Bu yazı fontumuz demek ki seçtiğimiz şey çok uygun değil. O yüzden şuradan tekrar simgeye gelelim ve daha çok şöyle aşağılara indiğinizde Wingdings'te farklı şekiller vardır. Buradan farklı bir şey. Bunu deneyeceğiz. Örneğin şu, bakın şunu seçtim. Ekle, kapat. Buraya geldi. Şu hücre içinde şunu seçebilmeniz lazım. Buna dikkat edin. Bunu seçtik. Kopyaladık. Burayı seçiyorum aşağı kadar. Sağ buton hücre biçimlendir. İsteğe uyarlanmış. Genel kısmına gelin. Bunu yapıştırın. Boşluk bırakın. Alt G Q ile beraber ekleyin. Ama tabii gördüğünüz gibi şey farklı. Fontta farklılıklar var. Bu şekilde farklı geldi. Wingdings değil de belki daha anlaşılır bir simge seçmek. Yani daha doğrusu şöyle. Mesela bizim fontumuz ne? Calibri. Calibri'ye bakalım. Calibri'de işimize yarayabilecekler. Örneğin artıyı alabiliriz. Çünkü fontun uygun olması lazım. Font uygun olmadığı için bakın biz normalde burada gördüğünüz gibi kare var ama burada uygun gelmedi. Artıyı ekleyelim. Kapat diyelim. Artıyı buradan kopyalayalım. Rakamların olduğu aralığı seçip, illerin olduğu aralığı seçip hücre biçimlendire gelerek şuraya gelin, yapıştırın. Burada doğru görmemiz lazım. Boşluk bırakın ve Alt Q ile beraber eklemeyi yapalım. Bununla beraber eklemeyi yaptıktan sonra tamam dediğinizde artık bu şekilde bakın madde imli listelerde Excel'de oluşturabiliyoruz. Çok bilinen bir yöntem değildir bu biçimlendirme yöntemlerindeki madde imi ekleme. Bu şekilde yapabiliriz. Bunu aslında farklı şekiller yapabilir miyiz bir deneyelim. Hücre biçimlendire geldim. Şöyle şuraya mı yapıyorduk onu? Şehri gibi bir şey yaptım. Tamam dediğimde gördüğünüz gibi bakın ifadenin sonuna bir ifade eklemiş oldum. Yani normalde burada bakın hücrede sadece Antalya yazıyor. Ben ama buraya Antalya şehrini de kendim eklemiş oldum. Tekrar yapayım bunu. Sağ buton hücre biçimlendir. Şuraya geliyoruz. Antalya işte diyelim ki satışları.
Bu şekilde yaptım. Tamam dedim. Bakın hepsinin sonuna aynı ifadeyi eklemek için kullandığımız bir yöntem bu. Buradaki değerler. Peki şöyle bir deneme yapalım o zaman. Madem bunu yapıyorsak şunu yapabilir miyiz? Mesela 2 yazalım, 4 yazalım. Bu ikisini de çekelim aşağı kadar. Şöyle sağ buton hücre biçimlendir. Diyelim ki şu şekilde olsun, önemli değil. Şunun sonuna boşluk bıraktım. Bir el işareti koydum. Boşluk bıraktım. Litre yazdım. Şöyle. Tamam dediğinizde bakın sayı biçimini algılamadı. Peki şöyle genel yapıp et deyip litre yazsak yok, olmadı. Bak, niye olmadı nereden anladım? Daha enter'a basmama gerek yok. Şurada göstermiyor. Normalde doğru yaptığınızda şurada bize göstermesi lazım. Metinlerde olan bir şey. Gördüğünüz gibi sayılarda direkt istediğimiz şekilde olmadı. Bunu o zaman az önce ekleme değil de diğer yöntemle bunu yapmamız gerekecek. Tamam, bu şekilde biçimlendirme tekniklerini arkadaşlar farklı yöntemlerle bakabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Başka da burada biçimlendirmelerle ilgili farklı şekiller yapılabilir ama aklıma gelen şu anda başka bir işlem yok. Yani bu sağ butondaki biçimlendirme seçeneklerinde şuradaki değerler, bunlar bakın hep denemişim ben. Bunları tabi buradan silebilirsiniz. Bunlarda şeyimiz yok. Bunlar hep burada kalır. Bunları da daha sonra temizlemeniz gerekebilir. Çünkü bir noktadan sonra burası dolar gibi. Bunları kullanabiliriz. Buradaki özel kullanılabilir. Telefon numarası girmede özellikle standart bir şekilde telefon numarası girecekse buradan direkt bunları kullanabilirsiniz. Ama isteğe uyarlanmışta da benzer tanımlamalar yapılabilir.